Burası Dursun Ali İnan Tesisleri. Aslında bir müze burası ve buranın yani yöre geçmişinden kalan bütün alet edevatların toplandığı bir müzedeyiz. Bu kapılar 250 yıllık. Eski kara kovanlar.
Evlerde tandır bu. Birçok evlerde kullanılıyordu. Bunu aynı eski haliyle canlandırmış olduk burada.
Bu ne yapıyor şimdi? Orada yufka mı ekmek?
Ekmek hazırlıyor, ekmek yapacak durumda. Tandıra vuracak hani, hazırlanıyor.
Evet. Evet, evet. Misafir odaları genellikle böyle süslü olurdu.
Böyleydi. Aynen böyle.
En iyi odalar misafirlere ayrılırdı. En iyi yemekler de onlara yapılırdı.
Aynen doğru. Aynen doğru.
Yörenin sırıkta dediğimiz şeyler o zaman pişerdi.
O zaman ihdas edildi.
Değil mi?
Ayrıca evdeki çok kalite gıda maddelerini misafir için saklardı. Bu kültür her yerde bulunmuyor.
Değil mi?
Evet.
En lezzetli yemekler onlara yapılır.
Yani misafir gelir, bir hazırlıklı olalım anlamındaydı.
Tabii.
Yaşama bir.
Ben iyi hatırlıyorum. Babaannem sırıkla yapardı.
Evet.
Misafirler geldiğinde makarna, şekerli makarnalar falan yapılırdı.
Aynen. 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 Aynen şekerli olurdu.
Evet, evet, çok güzel. Ve odalar böyle süslü olurdu.
Evet, evet. Aynen.
Bu ne şimdi şu? Böyle vitrin gibi bir şey.
Bu eski dolap, bardaklar falan vesaireler konulurdu.
Dolap.
Herkeste de olmazdı o yıllarda, daha önceki yıllarda. Zaten bu odalarda benim doğduğumda evler daha çok hangar biçimindeydi. Sonralardan işte 15 yaşlarından sonra bu odaları görmeye başladık biz. Anam ile babam işte yatak, elbise, burada bir sepet var. Anamın yamaları orada bizim elbiselerimizi onlar ile yamalardı işten geldiğimizde fiskiyeli lambanın karşısında.
Çocukluğumu şu anda yaşıyorum Dursun abi sayende.
Buyur.
Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun, ben de teşekkür.
Yani bu gerçekten benim de geçmişimi yansıtıyor.
Yani yansıtıyor, evet, evet.
İşte babaannemle dedemi görür gibi oluyorum burada.
Evet, evet. Bunları o benim oğlan yaptırdı. Bize bir sürpriz yaptı. Kardeşim ile geldik. Önce biraz onları gördüğümüzde biraz ağladık, sızladık ama şimdi alıştık onlara.
Neler çekti bu ana? Neler çektiler bunlar?
Annenize benziyor mu bu? O mu?
O anam sanki biraz küstah görüntü vermiş. Anamda öyle bir şey yoktu. Orada bir kusur var. Öteki malzemeleri kendi elbiseleri zaten.
Kendi elbiseleri.
Giydikleri elbiselerdir onlar, evet. Bu üst iki rafta olan malzemeler de anamın yayladaki malzemeleridir. Kullandığı malzemeler, onları orada ayrı sergiledim.
Siz buraya müzeye koydunuz onları.
Aynen. Benim işim devam taşır.
Değil mi? Yani kamuoyuna açık bir müze haline getirdiniz.
Açık.
Burada gelenler geçmişini yaşıyor değil mi burada?
Tabii, tabii. Geçmişini yaşıyor. Doğruları söylediğimiz zaman herkes dahi etkileniyor bayağı. Benim için bu doğruları konuşmak da rahatlıktır bir yerde. Ben de zevk alıyorum bunları konuşmaktan.
Çok doğru.
Evet.
Şu kapı figürü eskiden böyleydi değil mi? Böyle bir
Öyleydi. Aynısını yaptık. Aynısını yaptık. Tokmak ile kuruttukları zaman vurup vurup şeye düşüyordu taneler. Bir de orada merdiven var, ona bak istersen. Çivi yoktu o yıllarda. Merdivenler o şekilde yapılırdı.
hatırlıyorum. Ahıra bilhassa böyle inerdik değil mi?
Hatırlat. Aynen, aynen, evet.
Oroh dedin aşağı inerdik. Değil mi?
Aynen, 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 aynen.
Evet, şu merdiven ağaç merdiven haline gelmiş ve buradan nasıl inip çıkıyorlardı o yaşlarda insanlar.
Evet, evet, evet. Kadının sırtında sepet ile çıkardı oraya.
Değil mi yani?
Evet. Erkek kadın fark etmez.
Hayvanlara yem indirirdi, oradan indirirdi.
Hayır. Orada şimdi mısır kuruyor. Ondan sonra tokmak ile vuruyor. Taneler düşüyor, gövdesi kalıyordu orada. O gövdeleri de ıslatarak kazanlarda hayvanlara yem olarak verirdiler.
Buldunuz mu?
30 yıl oldu aşağı yukarı. Yani 93 aşağı yukarı 30 yıla yakındır.
Ya Hüsnü Ali İnan abi, abimizsin sen bizim. Gerçekten sen turizm alanında çok büyük emekler sarf ettin. Uzungöl'ü dünyaya sen tanıttın.
Evet.
İlk tesisleri sen kurdun, ilk alabalık tesislerini kurdun ve bu konuda çok büyük emekler sarf ettin. Ve bu müzeleri de yaptın, çok büyük hizmet.
Şimdi,
Bu hizmeti yaparken siz hep maddi imkanlarınızla bunu yaptınız yoksa başka kaynaklardan?
çok zorluklar çektik. Şimdi bunlar uzun hikayelerdir. Bu Doğu Karadeniz'de kültür balıkçılığını ilk ben ortaya koydum. 1974'te başlamıştık. 1980'de de köy turizminin öncüsü olduk Doğu Karadeniz'de. Bungalov tipi evler ile çalışmaya başladık. Şimdi bu müzede üçüncü buluş oldu.
Bu müze çok önemli tabii biz.
Evet, evet. Şeydir, oldukça bizim düşündüğümüzden çok ziyadesiyle fazla ilgi çekiyor. Ama eğer yaşarsak inşallah bunu daha çok, bu bitmeyen bir iştir.
İnşallah.
Bu yaştan sonra bununla uğraşmaya da kararlıyım.
Daha değilsin, Dursun Aydın'dan daha inşallah çok büyük hizmetler verecek.
Sağlık olur. Evet. Sağ ol. Orada da bir ambar var, bizim eski ambar var. İsterseniz bakalım oraya.
Bir bakalım.
Şimdi bu burada asılı olan bu mısırlar bu bölgelerde bizim yedek akçe gibi kullanılırdı. Eğer onlara dayanılıyor ise evde kıtlık başlamış demektir. Çünkü istediğiniz zaman arpayı, buğdayı, mısırı bulamazdınız. O da ambardır işte, tahıl ambarı. Orada yayıklar var, orada işte malzemeler var, evet.
Yani kiler gibi diyelim belki.
Kilardır aslında, evet, evet.
Kilerdir. Evet, haneka derlerdi.
Haneka yayladakilere derdiler, bizim buradakiler sarbi derdiler.
Sarbi, evet doğru.
Evet.
Ama burada bir de sandık bulunurdu, doğru mu?
Sandık var orada herhalde, olması lazım. Ha, burada malzeme var, bakır malzemeleri, sandıklar o şeyde var. O seranderin olduğu yerde.
İşte şurada var bir sandık.
Ha, orada da var bir tane.
Orada sandığı görüyorum, evet.
Evet. O da eski sandıktır.
Orada sandığı görüyorum. Evet.
Evet.
Evet, hepsini buraya getirmiş koymuşsunuz.
Evet.
Şuraya zaire konuldu. Şu kapak açılınca dökülürdü.
Ya oraya ikisi de un ambarıydı. Un ambarıydı.
Onu, pardon, doğru.
Yukarıya çekiyor, torbaya un düşürdü veya da kot, kot derdiler o zaman.
Evet, kot, bir kot, evet.
Evet. Onu aynı oyma, oyma.
Tahtadan yapılan bir kot vardı değil mi?
Aynı o.
O kottan var mı sizde? Benzeri bir şey var burada.
Var, burada olması lazım.
Şu var.
Ha, bu büyüğüdür.
Evet.
Küçükleri de var bir taraflarda var. İlla ki onlar vardır, evet.
Evet, evet. Orada da yayığı da görüyoruz. İşte yayık.
Evet, evet.
Bu yayık tabii bir kişi tarafından da yapılabiliyordu.
Evet. Evet. Onun yağı da çok lezzetliydi.
Sallama. Evet.
Yaylada hele.
Öyle dövme değil, sadece sallamalı askı ve
Aynı, aynı.
iplerle tavana asılırdı ve çekilirdi, değil mi?
Ha, aynı. <laughs> Falçıdır, Kemal'dır, ismini söyleyelim. O verdi onları. Evet ama ebedi saklanacak onlar burada. Çok güzel hatıralardır.
Evet.
<clears throat> Yani bu masa sandalyeyi Cemal'in babasının hatırası olarak aldı.
Evet.
Hüseyin Balcıoğlu Çaykara'dan
Aynı. Ha. Bunlar işlenecek.
Söylemeyecek.
İşlenecek.
Hüseyin Balcıoğlu'nun.
Evet. Sen de onun oğlusun, onun hatırası olarak kalacak.
İsmini söyle.
Bunlar isimlendirilecek babasından kalan. Bizim Çaykara'da belki de ilk gelen mobilyadır o yıllarda. Öyle modern mobilya Çaykaralarda nerede görürdün ki?
Evet, ben de şaşırdım. Yani gelin odasında böyle bir şey bulunmazdı çünkü.
Ha, yok, yok, yok. Bunların kökeninde bir şey var, zengin idiler herhalde.
Bunlar değil mi? Bu Balcıoğulları mı?
Ha, öyle görünüyor. Ha, bu onların dedeleri, babaları.
Biz aslında Müftüoğlu'yuz. Sel felaketinde bizim konaktan kalan masa ve sandalye ötekiler hepsi sele gitti.
Allah rahmet eylesin kimden kime kaldıysalar. İnşallah bir felaket gelmez. Bunları kimse kıpırtayamaz, sallayamaz bir yerde. Bunları da gelin odasını yaptığımız zaman yerleşecek. Ama bu Ali Osman Ulusoy'un şapkasıdır bu.
Onun oğlu Kemal getirdi. Başka sahipli olan yoktur ama eski şeyler olarak bunları hatıra olarak da saklıyoruz ama birileri gelip de şapkasını vermek isterse normalde değerlendirmeye gidildi o zaman ismi de yazılacak kalacak orada.
Bunlar sandıklar değil mi? Gelinlerin sandıklarıydı genelde.
Eski sandıklar orada gördüğünüz şeyde çok var bunlar bak. Bunlar bir kısmı işlemelidir, bir kısmı farklıdır.
Evet.
Ama sandıklar var orada. Bir şey daha söyleyeyim, hemşeri olarak konuşuyoruz. Eskilerden kimde ne varsa lütfen onlara sahip çıksınlar. Biz sağlam tarih bulmadık, seferber çocuklarıyız, torunlarıyız. Onlara sahip çıkalım lütfen. Ben birilerine gidiyorum işte onu al, bunu al, bu nereden kaldı, oradan kaldı. Ben istemiyorum, kalsın.
Ya da buraya getirsinler, burada siz değerlendirin.
Yani getir evine bir şey bıraksın orada. Evine bir şey bıraksın yani. Ya bak.
Yani yeni nesil bunlarla ilgilenmiyor ki zaten.
Yani bizim yerliler daha çok Trabzon, Rize çevrelerinden buradan ağlayarak dönenleri de gördüm. Yani aslında hadise biraz ilginç oldukça evet. Bir evde de bir tane yaslanıp ses kamni var idi.
Kabin diyorlar.
O da baba otururdu orada. Ya bu yuvarlak sofralar, o baba orada otururdu.
Evet.
Evet.
Ahşap sınıfı.
Evet, çok muhteşem canlandırılmış burası.
Evet, evet.
Ha, çok.
Ya bak Araplar çok Araplar güzel oluyor.
Mehmet amca şu kendini var mı?
Ama anlatıyorsun ya.
Mehmet amca.
Ya boş ver, biz konuşuyoruz abi. Açma ağzını.
Korona. Korona masası.
Ha.
Mesafeyi korumak için.
Bak bu masadır.
Evet.
Bu masadır. Bu yükseklikte karşılıklı otururlar. Korona korkusu olmaz. Burada çaylarını içerler. Dört tarafı böyle hazırlanmış.
Orada
Rahat oturmaları için düşünülmüş. Bu korona sevk etti bizi buraya.
bu koltuklar var mıydı daha önce yoksa bu sonradan sizin kendi projeniz olarak mı oldu?
Hiçbir yerde öncelik yok. Bunları ben düşünerek yapıyorum. Yanımda 3-4 kişi var çalışan. Bu da 30 yıldır işte aynı yıllardan beri uğraşıyoruz. Ve bu boş kaldığımız zamanlar bu işlerle uğraşıyoruz. İş olduğu zaman uğraşmıyoruz bunlara.
Dev
Bu zürafadır, hazırdır. Ondan bakın.
zürafa.
He.
Peki buralarda bu yörede yok bunlar.
Biz yöre tanımıyoruz. Dünyada olanların yaratıkları çıkarmaya çalışıyoruz.
Ahşaptan
Varşaklar töremeye başladı buralarda.
evet.
Evet. Ama bizim için bu yöreye ait sadece zaten altından çıkıp yetmez. Ya bizim de bir şeyimiz var. Ha bu var, bir daha bunu yapmıyoruz. Yani burada aslında ciddi bir değer var. Burada yapılan şey birbirine benzemedikleri gibi dünyada benzeri de azdır bu çalışmayın. Aşağıdaki kökleri gördünüz. Evet. Hani bu da dünyadan gelenler de anlatıyor bunu. Yani ben sadece söylemiyorum.
Dağlardan.
Dağlarda. Evet.
Hani dedik 1993'te önce ağaç kökleriyle beraber çalışmaya başladık. Bu büyük çığlar geldi. O çığların domruklarını aldı orman işletmeleri. Baktık orada bayağı bir malzeme var. Bu zayi olup gidecek. Önce koltuk yapmaya başladık. O yıllarda da bir müze eskiden toparlama merakım var idi zaten. Buralara başlayınca bir yandan da başladık eski eserleri toplamaya. Hatta bir ara dedim benden başkası bunları kimse sahiplenmez. Bir odada doldurdum, bir meydanda birçoğu da gitti. Bizim yerlerden değil de başkaları aldılar. Ondan sonra toparlamaya başladık. Bu şeyde, müzedeki malzemeler bir kısmı dünyanın çok yerinden var. Ancak bir çoğunluğu da normalde %60'ı bizim Trabzon, Rize ve Karadeniz'den elde edilmiş. Parayla satın alan var, satın alınmış. Bir de parasız da verenler var. Onun için burada katkısı olanlara ben de teşekkür ediyorum. Önce o otelin etrafında sergiledik bunları. Bir bölümünü de işgal ettik işte bir 150 metrekare bir yer. Orada toparladık malzemeyi. İşte 2019'un Eylül 25'inde açılış yaptık. Biraz şanssızlık oldu, koronaya denk geldi. Ama her şeye rağmen gayret ediyoruz, geri dönüş yoktur. Ve devam edecek sağlık olsun.
İnşallah.
Bu benim gözümde inancıma göre ölümsüz bir iştir. Biz bir gün yok olacağız ama biraz bizi yaşatacak gibi geliyor eğer felaket gelişmesi. Bazı uğraşmalar gereklidir.
Onu da söyleyeyim, ben zorlukların içinde doğdum, zorlukları seviyorum artık.
Zaten bu yörenin kaderi budur. Bu yörede doğan hep zorluklarla doğar.
Yani başka çare, yani başka çaremiz yok. Şimdi bakın, bu 1974'te ben balıkçılığa başladığım zaman halk ile 28 yaşındayım. Almanya'dan döndüm o zaman. 28 yaşındayım. Babam ile biri aramı açtı yeni bir işe hazırlandığım için. Bir de benzersiz bir çalışma. Yani ben bu çalışmalara devam ederken ben yeni iş olduğu için hepsi de balıkçılıkta, köy turizmi de bilgi alacağımız merci yoktu. Ancak bu müze çalışmalarından ruhsatlar ile beraber mimarlar çalıştı. Bura biraz da rahatladım onlarla beraber ama ancak onları da rahatsız ettiğim zaman oldu ara sıra. Böyle yapalım, böyle yapalım da oldu illaki.
İlk müze burası.
Karadeniz'de yoktur.
Karadeniz'de yok.
Yalnız eskiden balıkçılık yaptığımız zaman 74, 86, 87'den sonra heyetler gelmeye başladı bize. Ordu'dan Artvin'e kadar bilgi almaya gelenler oldu. Ondan sonra köy turizminde başlanıldı o zaman. Bungalov evler dahil de öyle oldu. Her yerden insanlar geliyor, bilgi alışverişi yapıyorduk. Şimdi de bu müze işinde de aynı şeyleri yaşamaya başladık. Bu da benim hoşuma gidiyor. Karadeniz'de yoktur. Bayburt'ta var bir tane Paksi Müzesi var, bir tane Hoça var, resim üzerindedir. Başka biri de açmış yeniden ama pek ismini bilmiyorum. Bizim Sürmene'de de gancalar var. Onların sahibi de geldi, onunla bilgi alışverişi yaptık. Belki paslaşabiliriz bilgi bakımından da. Yani kim yaparsa benim hoşuma gider. Benim ruhen de alışkanlığım odur benim. Öğrenim ilkokulu zor bitirdim.
<laughs> Hüsnü Ali İnan, evet.
Şeydir, ancak onu da söyleyeyim.
Çok
Güzel bir şey söyledi, sordunuz.
Şimdi öğretmeniniz.
Güzel güzel bir şey sordunuz.
Evet.
Ben ömrüm o kitap okuyarak geçti ve gezerek geçti çok boy zaman. Bakın, kahve bilmem, rakı bilmem, hiçbir şey bilmem. Onlara hiçbir zaman vaktim olmadı. 93'ten sonra da imkanlar ölçüsü dünyanın birçok yerlerini gezdim. Ayrıyeten biz çok eski olduğumuz için bazı şanslar da geliyor. Mesela bakanlık davetleri geliyor, yurt dışına gidiyoruz. Bu Hiltonlar, Dedemanlar. O benim aldığım bilgilere benim ömrüm yetmez. Çok şeyler öğrendik. Gezerek çok şeyler gördük.
Bir yandan da okuyarak yaşadım. Hala yaşıyor, mesela yaşıyorum. Bu atasözleriyle ayrıca çalışmalarım var. Bunlar çok ziyadesiyle ilgi çekiyor.
Şu anda buralarda yansıttınız duvar yazıları olarak, evet.
Evet, daha çok bilimciler geliyor, yazıyor, alıyor. Artık kameraya çekiyorlar. Bu da ayrı bir çalışma alanıdır. Daha doğrusu boş vakit yoktur. Varsa dağlardayım.
Benim ilkokul öğretmenim ilk yani birinci sınıfta Tayyar öğretmendi.
Bizim de öğretmenim, son sınıfta benim öğretmenim idi o.
Uzungöllü, sizin buralıydı. Sizin de mi öğretmeninizdi?
Evet, Uzungöl'e geldi Anadolu'dan Uzungöl'e geldi.
Evet, ben de ondan Evet, eşi ve kendisi bizim.
Fatma Hanım, Bayburtlu.
Evet, hanım.
Evet, evet.
Allah rahmet eylesin.
Ben de öyle diyorum, Allah rahmet eylesin. O çok değer, çok iyi bir miras bıraktı. İlk Uzungöl'ün belediye başkanı da o oldu vekil olarak. Ondan sonra Mustafa Özen seçildi. Evet, doğrudur.
Evet.
Evet.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür
Peki
Çok sağ olun.
ediyorum.
<clears throat> Dursun Ali abi,
Ha.
sizi bu testleri yaparken burada 20 yıl öncesinde sizi engellemek için hatta cezalandırıldığınızı duyduk. Cezaevinde de yattığınızı duyduk.
Doğrudur. Bu müzenin olduğu yer, biz karşıda arazi alırken birinden 3 dönüm, 3 dönüm, 3 dönüm geldik. Toplam 12 dönümdür. Tapular karşı çalılık, çalılık metrekare işi satın aldı. Kadastrocular geldi. Metreyi geldi, tuttuk. Ölçüleri gittiler. 10 sene itiraz süresi bitince birileri geldi işte. Burası ormanındır ha, ne ormanın, tapularımız var, şu var, bu var. Uzatmayalım, mahkemelik oldu. Çaykara'ya gelen yeni bir hakim 3 gün gelmişti. Gittik. Ali'nin oğlu avukat. Bir sene hapse mahkum oldun dedi. Lan dedik, biz ne yaptık? Ben de hayatımda hiç ne şahit ne mahkeme tanımıyordum. Bir konuşmak istedim, hakim bizi konuşturmadı. Çıktık dışarıya, Ali abiye sordum, ya nedir bu, ceza nedir, biz ne yaptık, tapumuz var elimizde filan. Dedi bir şey olmaz, temize verir kurtarırız. Temize gitti, bozuk geldi. Biz 5 ayda cezaevinde yattık. Sonra
5 ay cezaevinde mükafatlandırıldı.
Bu hizmetleri veren kişi
Evet.
zaten o gazeteler çok uzun makaleler yazdı o yıllarda. Bu 5 ay içinde ben kendim adam olmadığımı gördüm. Aşağı yukarı 3500 insan ziyaret etti beni cezaevinde.
Bir tanesi de ben.
Bir tanesi de şey de geldi, Cumhurbaşkanı o zaman. O da Tayyip Erdoğan.
Cevdet Sunay.
O zaman Cumhurbaşkanı değildi.
Hani
O da ziyaretime geldi. Çok ünlüler geldi orada ziyaretime.
Başbakan
Daha bu orman Genel Müdürlüğünden de ekip geldi. Yani bu haksızlığı onlar da kabul etmedi. Öyle bir suç olsa bile 30 bin lira ağır para cezası da olacaktı. Ama o zamanki hakim öyle yaptı. Öyle oldu, evet.
Yani bir yıl hapis cezasıyla cezalandırdı.
5 ay yattım. Evet. Sen iş adamısın.
Evet.
Yılmak yoktur bizim kitabımızda. Devam vardır.
Tamam.
Bir şey daha söyleyeyim mi? Ben hiçbir zaman o keşke ifadesini kullanmam. Olan olmuştur. Devam. İnandığım yollarda yürümek istiyorum. Hepsi öyle. Bu 2000'de yapıldı. İlk yaptığımız onlar değişti. Birisi zaten büyük bina yandı biliyorsun, yangın oldu.
Evet. Evet. Şu karşıda olan tesiste
Ha, evet. Burası da 2002'de oldu.
2002 yılında.
2002'de yapıldı burası.
Oranın kuruluşu kaç yılındaydı?
1974 ilk kuruluş ama sen söyle 74'ten 80'e kadar günübirlik. Hatta o zaman şoförün biri geldi, arabanın içinden kafayı böyle uzattı. Hemşerim balık kaç lira dedim, ulan burası. Şey, gel içeride de sor fiyatı. 45 oda var.
Hı.
Ama başka villalar da var biliyorsun aşağıda. Evet.
Aşağıdaki villalarla ne kadar oluyor o zaman?
Yok, onlar hariçtir. Onlar pansiyon şeydir, apart biçimindedir. 18 apart var orada.
Yani bir gelişte 1000 kişi ağırlayabilir mi diyorsun?
Yok canım, yok canım. 100 kişi, 100, 130 kişi gibi.
130 kişi.
Biraderleri de fazla ağırlayabiliyoruz. Evet.
Nerede misafirler?
Ha, oradaydı belki de gittiler.
Misafirlerin nerede?
Otur.
Ha, orada olabilir mi?
Oraya dışarıda oturun işte.